Ali Bey'in bence yedi yıllık başkanlığını zaten devam ettirebilmesi. iki bin on sekizde seçildi. yirmi birde tek aday girdi. yirmi dörtte Aziz Yıldırım'a karşı kazanarak e, devam etti. Bir sezon sonra seçim kararı almasındaki ve bu seçimi kazanmaya ben yakınım diye düşünmesindeki en önemli etken bence şu. Fenerbahçe korkunç bir e, ekonomik sorumluluk isteyen bir kulüp. Yani Galatasaray için de aynı şeyleri söylüyoruz. Futbolcu maaşları inanılmaz seviyeye ulaştı. Avrupa'da belki beş altı belki on tane takım vardır buna yakın. yüz milyon eurolara yakın futbolcu maaşlarından bahsediyoruz. Bir bu. Yani bu yükümlülüğün altına kimse giremez özgüveni vardı. İki, girse dahi kongre, ya bu adam Ali Koç, ekonomik gücü belli. Karşısındaki aday kim olursa olsun, Saran için bahsetmiyorum. Bu ekonomik sorumluluğun altından kalkamaz diye düşünüp kongre benden başka kimseyi seçmez düşüncesi vardı. Ama Haziran ayından beri ifade ettiğim üzere Ali, Ali Bey başkanlığı kaybetmek için her şeyi yaptı. Bir, Eylül'de seçim kararı. yüzde yüz yanlış karar. Tekrar söyleyeyim. Bu, bu aklı Ali Bey'e kim verdiyse, bu fikri Ali Bey'e kim verdiyse hemen etrafından uzaklaştırsın. İki, Jose Mourinho'nun Haziran ayında gönderilmemesi yine yanlış bir karar. Jose Mourinho'ya göre transfer yapılması yine yanlış bir karar. Çünkü belli yani gideceği. Jose Mourinho'nun gönderilmesi ve sonrasında yüz kişiden sekseninin büyük bir risk olarak değerlendirdiği Tedesco'nun getirilmesi yine yanlış bir karar. Şimdi bu bak zincirleme hatalar üst üste geldiğinde sizin artık o şansları iyi kullanamadığınız net bir şekilde ortaya çıkıyor. O şansları kullanamadığın noktada da şans sana öyle bir yerde gülmüyor ki Alanyaspor maçında İrfan Can Eğribayat'ın yediği golden bahsediyorum. Şans sana öyle bir yerde gülmüyor ki bence başkanlığı kaybetmesindeki en önemli etkenlerden biri haline geliyor. Şimdi İrfan Can Eğribayat'ı burada şey anlamında ayırıyorum. Bunu her kaleci yapabilir bu hatayı. İrfan Can'ın sezon başından bu yana konsantrasyon problemi var. Bu ayrı konu ama en iyi döneminde bile bir kaleci böyle bir hata yapabilir. Kaleciler biliyorsun fazla özgüven olduğunda da böyle hatalar yapabiliyorlar. Ancak orada işte bir tane şansa ihtiyacınız var. Belki o maçı kazansanız bugün Fenerbahçe başkanıydınız ama o maçı kazanamadınız. Çünkü o kadar çok hata yaptınız ki bir yerde şans sizin yüzünüze gülmedi ve o da belki de seçimin kaderini belirleyen nokta oldu. Ee, açık ve net söyleyeyim. Her şeyi yaptı kaybetmek için Ali Bey ve seçimi de kaybetti. Burada cümleyi şöyle kurmak lazım. Bence e, seçimi en doğru okuma şekli bu. Sadettin Saran kazandı, Ali Koç kaybetti. Hangisini tercih edersin dersen ben Ali Koç kaybetti derim.
Kongre Ali Koç'un kaybetmesine yetecek kadar Sadettin Saran'a oy verdi. Sadettin Saran'ın tartışmasız bir başkan, yüksek kredili bir başkan olarak seçileceği kadar oy vermedi. Bunu net bir şekilde görelim. Sadettin Saran'a dedi ki o kötü olduğu için sen geliyorsun. Nerede kötü olduğu için? Futbolda kötü olduğu için sen geliyorsun. Buradan sonra da zaten net bir mesajı aldığını düşünüyorum. Ben Sadettin Bey'in bu e, seçimi se- seçil bittikten sonra yaptığı açıklamada e, bu mesajı net bir şekilde aldığını düşünüyorum. İki tane önemli nokta var. Bir, kutlama yok dedi. Başkan olduğum için kutlama yapmayacağım dedi. İki, en büyük hayalim şampiyonluk kupasını Ali Koç ve Aziz Yıldırım'la birlikte kaldırmak dedi. Bu ikisi Sadettin Saran'ın hem kongreyi hem de seçim sonuçlarını doğru okuduğunu, doğru tahlil ettiğini bize net bir şekilde gösteriyor. Ha bundan sonra icraatlarını tabii ki hep birlikte değerlendireceğiz ama tekrar ediyorum, Ali Koç kaybetti. Futbolda kötü olduğu için kaybetti. Bundan sonra Sadettin Saran'ın bir numaralı işi futbol takımının, futbol şubesinin başarılı kılınması. İşte camiada birlik, efendim ekonomik durumlar, finansal durumlar, bunlar tabii ki önemli şeyler. Ama Ali Koç futbol kötü olduğu için gitti. Sayın Saran, siz de şayet bunu yapabileceğinizin sinyalini vermezseniz sizin de başınıza aynı durum gelebilir. Fenerbahçe Stadı'nın altmış beş bin kişiye çıkarılması projesi çok güzel bir projedir. Sonuna kadar destekliyorum. Maltepe'de akademi işi sonuna kadar destekliyorum ki Fenerbahçe'nin geleceği için çok önemli bir projedir. Bunu ben defalarca ifade ettim. E, Bankalar Birliği'nden çıkılması operasyonu, işte iki tane Ataşehir'deki arazinin e, devri ve oradan gelecek gelirin bir kısmını kullanılarak Bankalar Birliği'nden çıkarılması kısmı, çıkılması kısmı çok önemlidir. İşte Dereağzı'nın artık neredeyse bir olimpik köy haline gelecek olması çok önemlidir. Bir voleybol sahası, tıpkı basketbolda olduğu gibi Fenerbahçe orada da Türkiye'de bir ilk olacak baktığın zaman. Kendi voleybol salonunu da yapacak. Futbol ve basketbolda olduğu gibi. Çok önemlidir. Efendim zamanında Vefa Bey tarafından e, yapılmış olan havuzların e, yeniden elden geçiriliyor olması, yenileniyor olması, bunlar çok güzel şeylerdir. Ama tekrar tekrar aynı şeyi söylememe gerek yok. Futbolda başarı. İsminiz kim olursa olsun, ben Fenerbahçe Başkanlığı isminden bağımsız olarak konuşuyorum. Ali Bey varken de aynı şeyi söyledim. Futbolda başarı olmadığı sürece Fenerbahçe Başkanı'nın devam edebilmesi mümkün değildir. Bakınız Beşiktaş. Hasan Arat nasıl geldi Beşiktaş'a?
Beşiktaş özgürlüğüne kavuştu. Beşiktaş artık geliyor. İşte e, kulübün üstündeki kara bulutlar dağılıyor. Pat altı ay sonra Serdal Adalı geldi. Şimdi Serdal Adalı da bir transferler yaptı. Bir Sergen Hoca vesaire. Bir ufak bir ışık var. Ama devam etmezse bu ışık, takım kadrosu böyle devam ederse o, onu da aynı son bekliyor. Futbolda başarı olmadığı sürece ne başkanların ne de yönetimlerin geleceği olmaz. İstediğiniz kadar uzun vadeli projelerim var. İstediğiniz kadar amatör branşlarında başarılıyım deyin. Hayatın gerçeği bu. Doğru yanlışı tartışmıyorum ama büyük takımlarda, kongrelerde de, taraftar kitlesinde de karşılığı olan şey, en önemli şey futboldur. Bu arada şunu söylemiyorum. Fenerbahçe basketbolu, voleybolu kapatsın gibi asla böyle bir şey söylemiyorum. Bugün küçük kız çocuklarımız, herkes diyor ya çocuklar Galatasaraylı oluyor Icardi'den dolayı. Küçük kız çocuklarımızın hepsi e, voleybol sayesinde Fenerbahçe taraftarı oluyor. Basketbolla ilgilenen çok ciddi bir genç kitle var. Amatör kısmını bırakarak söylüyorum. Amatör kısmında Fenerbahçe'nin yaptığı doğrudur kulüp stratejisi olarak. Ancak oradaki başarı sizi devamlı olarak başkanlıkta kalmanızı sağlamayacak. Tekrar tekrar futbol takımında, ha şimdi şunu diyebilir Saadettin Bey ve ekibi. Kardeşim transferi biz yapmadık. Bu hocayı biz getirmedik. Efendim lig başladığında zaten altı puan gerideydik. Yani biz görevi e, devraldığımızda altı puan gerideydik. Gibi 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 mazeretler sıralayabilirler mi? Sıralarlar. Haklılar mı? Haklılar. Ama bunların hepsini bilerek geldiniz.